I E M S yakıt ve performans sistemleri.
Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video ile beraberiz. Bugün çok değer verdiğimiz iki müşterilerimiz geldi. Sizi bir iki dakika onlarla sohbet edeceğim. İlk önce arabayı çekeceğim. Efendim arabamız kaç yaşındaydı?
Araba iki bin on yedi model.
iki bin on yedi model. Sizinle bir iki dakika sohbet edelim. Ondan sonra çekeyim arabanızı.
Olur. Olur olur.
Efendim ne oldu da bize geldiniz?
Valla Instagram sağ olsun.
Tamam.
<laughs> Instagram sağ olsun. Ondan sonra ben biraz seyrettim.
Tamam.
Hatta referans aldım. Birkaç müşterinizi aradım.
Tamam efendim. Tamam.
Kendi arabanın servisiyle görüştüm. Man- Tabii tabii.
Tamam, çok güzel efendim.
İşin mantığını anlattım. Motora herhangi bir zarar vermeyeceğini deneyebileceğimizi söyledi.
Hı hı. Harikasın, doğru.
Ondan sonra servisimiz.
Ben hemen toparlayayım. Ben de tamirciyim. Pazarlamacı değilim. Bilmediğin bir şeyin ürününü yapamazsın. Mantığını bilmediğin bir şeyi de kuramazsın. Ee, seksen sekiz senesinde bunu sistemi devreye soktum. E, soktum. iki binde, e, iki bin senesinde noterden tasdik ettim. Ve iki bin senesinden beri iki bin altı senesinde ilk patent girişim var. Ve o zamandan bu zamana devamlı yapıyorum. Daha evvel dedim ki ayaklı reklamdı, şimdi medyatik olduk efendim.
Normal o, öyle olması gerekiyor.
Hayır. Tamam.
Ondan sonra bir deneyelim istedik.
Allah'ın izniyle birazdan tecrübe çıkacağım, düşüncelerini de alacağız.
Tamam.
Arabamız ne yakıyordu uzun yolda stabil gittiğin zaman?
Ee, yedi buçuk
Onu da göreceğiz.
yani stabil gittiğimde yedi buçuk görüyor. E, şehir içi çok dur kalka girdiği zaman sekiz buçuk, bazen dokuz.
Tamam efendim. Kaç motordu arabamız?
iki bin motor dizel C V T şanzıman Subaru Forester.
Tamam. Görüşmek üzere. Saygılar diliyorum. Efendim birazdan sizinle de sohbet edeceğim. Sizin arabayı da çekeceğim. Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Geldik, biz de geldik.
Arabamızın işi bitti arkadaşlar. Birazdan tecrübeye çıkacağım. Hoşça kalın efendim. Şu anda başlıyoruz herhalde. Doğru mu?
Evet evet, şimdi şu yukarıdakisi anlık olacak. Bu da bu turun ortalaması olacak.
İkisinin ortası olacak.
Evet.
Arkadaşlar şu anda Selçuk Bey'in araba beş nokta beşe kadar aldı. Kendisi kullanıyor şu anda. Ee, demin beş nokta dördü de gördüm. Normaldir. Mucizeleri çok açık maşallah. Görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. Ee, arabayı sisteme uyarladık Selçuk Bey'in arabaya. Selçuk abicimle bir iki dakika sohbet edeceğiz. Arabadan neler hissediyor? Arabamız kaç yaşındaydı? Bize tek tek izah edecek. Selçuk abicim merhaba.
Abi merhaba.
Evet Selçuk abi, top sende. Herkes dinlesin, duysun abi. Ee, arabadan neler hissediyorsun? Bize söylersen seviniriz abiciğim.
Araba iki bin on yedi Subaru Forester. iki bin motor dizel C V T şanzıman.
Tamam.
Araç şu an e, ilk hissettiğim pedalın biraz daha sertleştiği, kuvvetlendiği.
Birinci etken.
Evet. Aha.
Tamam abi.
Şimdi yavaş yavaş kendim alıştığım usule göre denemeye çalışıyorum.
Tamam.
Hızlanıp kendi kendini bırakmasını ölçüyorum. Ondan sonra yavaş yavaş aynı devirde nasıl hızlanıyor onu bir deniyorum.
Çok güzel.
Ee, akıcı ve güzel bir trafik var. Şu an için umut vaat edici bir durum.
Araba kendi gitmeye başladı Selçuk abi. Sen frene de basmaya başladın.
Evet evet. Mecburen.
Tamam. Hissettiklerinle yaşadıkların aynı. Doğru mu abi?
Evet.
Tamam.
Şu an için öyle.
Tamam. Son düşüncelerini alayım.
Son düşüncem e, zaten belli bir umutla ve şeyle donanımla geldiğimiz için ikinci bir Forester'ı daha getirdim yanımda.
Tamam. Onda da birazdan
Onu zaten birazdan bir göreceğiz.
Allah'ın izniyle. Tamam abi.
Üç aşağı beş yukarı arkadaşlara fikir olur yani.
Çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Arkadaşlar e, şu anda biz arabada dört kişiyiz. Ali abim, sonra kardeşim. E, onunla da birazdan tecrübe çıkacağız. Düşüncelerini alacağım.
O da Forester.
Hadi bakalım inşallah. O da benzinlisi arkadaşlar. Selçuk abicim ayağına sağlık diyorum.
Çok sağ olun. Sen de sağ ol abi.
Görüşmek üzere.
İki aydır inceliyormuş ama Selçuk.
Öyleymiş, <laughs> öyleymiş. Arkadaşlar yeni bir videoyla görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim.